Selamlar, ben Said Kavidel ve bu, Mevlânâ'nın öğretileriyle kendini tanıma eğitiminin on üçüncü oturumudur. Bu bölümde, çekim yasasının bir başka önemli ve derin boyutunu birlikte daha detaylı inceleyeceğiz. Geçen bölümde, şu anda da çekim halinde olduğumuzu, ancak çektiğimiz şeylerin tam olarak bizim içsel doğamızla aynı cinsten olduğunu anlatmıştık. O zaman, eğer biz karanlıktan ya da zihinsel benlikten oluşuyorsak, çekeceğimiz şeyler bize acı ve ıstırap verir. Eğer varlık boyutumuzun doğasından olursak ya da bu yolda bir adım atmışsak, içsel doğamız değiştikçe hayatımıza giren şeyler de daha iyi, daha güzel, daha hayırlı olur. İyi yerlerden gelir ve bereket getirirler. Şimdiye kadar öğretilerden anladığınız gibi, ışığın kendine has bazı özellikleri var ve karanlık bunları taklit ederek sahte bir versiyonunu oluşturmuş. Mesela, sevginin ışık tarafından tanımlanan bir anlamı var. Ama karanlık gelip bize başka bir sevgi tanıtmış. Aynı şey aşkta da, affetmede de, her şeyde, çekim yasasında da aynı şekilde. Çekim yasasıyla ilgili maddi dünyanın söylediği şey şu. Düşünün, hayal edin, konuşun. Bazı fiziksel eylemler yapın ki belirli şeyler hayatınıza girsin ve mutlu olasınız. Bu programların başında Amerika'da biri vardı. Yıllarca çekim yasasıyla milyonlarca dolar kazandı ve sonra dedi ki, benim izlediğim yol yanlıştı. Sonra gidip bir hocayla görüştüm. En iyisi siz gelin bu dört cümleyi sabahtan akşama kadar tekrarlayın. İyi olacaksınız. Sonra bu kişinin peşine düşen aynı insanlar, şimdi de o dört cümlenin peşine düştüler. Bir sürede insanları bu şekilde kullanacak. Bakalım sonra ne gibi yeni şeyler icat edecek. Ama gerçek ne? Demiştik ki, her neyi ışık yaratıyorsa, karanlık da onun sahte versiyonunu üretir. Peki karanlığın çekim yasası hakkında söyledikleri gerçekten yalan mı? Hayır, ama tamamen doğru da değil. Büyükler dediler ki, biz bu dünyaya geldiğimizde Allah'ın bir yansımasıydık. Yoktuk. Merkezimizde hiçbir şey yoktu. Ve kısa bir süreliğine dünyayı tanıyacak, Allah'tan uzak olmayı deneyimleyecektik. Ancak dokuz on yaşlarımızda ailemizin sevgi titreşimlerinin, sevgi dolu toplumun etkisiyle varlık boyutumuza geri dönmemiz gerekiyordu. O zaman bir ömür boyu mutluluk, huzur, neşe, aşk, bereket ve bolluk içinde yaşayacaktık. Aynı zamanda Allah, insan aracılığıyla dünyaya binlerce hayır ve bereketini ulaştıracaktı. Ama tabii ki hiçbirimiz böyle bir deneyim yaşamadık.
Biz dünyaya geldiğimizde hayatı çevremizden taklit ederek öğrenmeye başladık. Bu bir noktaya kadar gerekliydi. Ama sorun şuradaydı. Biz kimliğimizi verdik. Yani kimliğimizi nesnelere, düşüncelere ve acılara verdik ve onlardan kimlik aldık. Bu durum, her kimlik alışımızla birlikte Allah'tan bir adım daha uzaklaşmamıza yol açtı. Her kimlik edinmeyle pratikte Allah'ı kenara itmiş olduk. Başlangıçta çünkü merkezimiz yokluktu. Bu dünyaya geldiğimizde hiçbir zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmadık. Nedensiz bir mutluluk içindeydik ve bu nedensiz mutluluğun içimizde kalıcı olması gerekiyordu. Yani dokuz on yaşımıza geldiğimizde merkezimizi tekrar yokluk haline getirmemiz gerekiyordu. O merkez yine yokluk olmalıydı. O yokluktan, tanımlanamaz ve anlatılamaz olan bir yerden Allah hayatımıza müdahale edecekti. Ve biz dört önemli özelliği, yani güven duygusu, bilgelik, hidayet ve kudreti Allah'tan alacaktık. Tabii ki buradaki Allah'tan kastımız, bizim hayal edemeyeceğimiz bir Allah'tır. Zihnimizin oluşturduğu Allah'la işimiz yok. Biz sadece merkezi yokluk haline getirecektik. Bu yokluktan Allah hayatımızda nasıl işler? Bunu bilmiyoruz. Ne zaman işler? Bunu da bilmiyoruz. Sadece bildiğimiz şey şu ki, sonsuz bolluk ve bereket hayatımızın her boyutuna girecek. Ama biz bu dört önemli özelliği Allah'tan ya da yokluk merkezimizden almadık. Biz bu dünyada çeşitli şeylerle özdeşleştik. Bu olay pratikte gerçekleşti ve Allah'a dedik ki, ey Allah'ım, ben sana ihtiyaç duymuyorum. Pratikte Allah'a sen hayatımdan çık dedik. Şimdi dilinizle ne söylerseniz söyleyin fark etmez. Pratikte Allah'ı kenara ittik. Sonra dedik ki, eşim, sen benim için önemlisin, gir kalbime. Çocuğum, sen de önemlisin, sen de gir kalbime. Para önemli, gel buraya. Benim kişiliğim önemli, bu da girsin buraya. Düşüncelerim önemlidir. Sahip olduğum zihniyetler, fikirlerim, bunlar önemlidir. Girsin buraya. Sonra çeşitli şeyleri buraya koyduk. Şimdi insan merkezinden talimat alarak hareket eder. Eğer merkezimiz yokluksa, kesinlikle orada Allah çalışır.
Fakat eğer merkezimize bir şey yerleşirse, o şey pratikte bizim tanrımız haline gelir. O şey bize düşünce ve eylem verir. Peki bu giriş kısmını neden anlattım? Çünkü çekim yasasının gerçekten çok çok önemli bir boyutuna gelmek istiyoruz ki, bu boyutta neredeyse herkesin problemi var. Ve bu durum oldukça yaygın bir problem teşkil ediyor. Yıllardır bu konuda araştırmalar yaptım ve şimdiye kadar kimsenin gelip de bu bilgileri sizinle paylaşacağını görmedim. Hatta kurslarda bile söylemiyorlar. Bilmiyorlar mı söylemiyorlar. Yoksa biliyorlar da söylemiyorlar. Bunu bilmiyorum. Ama bugün maddi dünyanın size öğrettiği bu çekim yasasının gerçeğini birlikte öğrenmek istiyoruz. Eğer bu ders ve önceki dersi iyi anlarsanız, ondan sonra yavaş yavaş hayatınızda çok güzel olaylar olmaya başlayacak. İnsanın üç büyük gücü vardır ve neredeyse hayatındaki tüm şeyleri bu üç güçle yapar. Şu anda bu güçleri bilmeyen bazı kişiler bile aynı bu üç güçle hayatlarını devam ettiriyorlar. Bir, sözlerin gücü, iki, düşüncelerin gücü, üç, duyguların gücü. Şimdi bu güçlerin nasıl çalıştığını hızlıca anlatacağım. Böylece asıl konuya geçeriz. Bu güçlerin çalışma formülü çok basittir. Şu anda çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şöyle ki, eğer söz, düşünce ve duygunuz bir konuda, bir şeyde ya da bir kişide paralel hale gelirse, yani üçü de aynı noktada birleşirse, o iyi ya da kötü olay sizin başınıza gelecektir. Bunlar önemli. Yazın. Eğer sözleriniz ve duygularınız bir olursa, yine de olay gerçekleşir. Eğer düşünceleriniz ve duygularınız bir arada olursa, yine de olay gerçekleşir. Buraya kadar anladınız mı? Yani duygu mutlaka olmalı. Şimdi neden olması gerektiğine geleceğiz. Eğer sadece düşünce ve söz olursa, olay gerçekleşmez ya da gerçekleşmesi çok uzun zaman alır. Mesela beş yıl ya da on yıl boyunca bir cümleyi tekrar ediyorsunuz. O zaman beş, on yıl sonra o olay gerçekleşir. Biz çocukken bu sahneleri çok görürdük. Şükürler olsun ki şimdi azaldı. Mesela sokakta yürürken bir annenin çocuğuna bağırıp, "Yetim kalasın inşallah" dediğini görürdük. Bir de inşallah diyerek yanına eklerdi. Bu durumda bu anne uzun bir süre bu kelimeyi tekrar etmeli ki bir şeyler olsun. Çünkü bunu gerçek anlamda söylemiyor. Duyguları bu olayın arkasında değil. Sonuçta sadece düşünce ve söz vardır. O zaman formül şu şekilde.
Her zaman duyguların olması gerekir ki bir şey gerçekleşsin. Çekim yasası ve benzeri tüm hikayeler aslında bunun etrafında dönüyor. Duygular nedir? Bunların hepsi bir titreşimi vardır. Çekim yasasının kendisi, titreşim yasasının bir alt kümesidir ve tüm konuşmalarımızın başından sonuna kadar aslında titreşimle ilgilidir. Mevlânâ'nın söylediği tüm formüller sizin titreşiminizi yükseltmek içindir ve nihayetinde umarım hepimizin başına gelir. O da şudur ki, bir gün gelir ve bu ben tamamen içimizden düşer. Bir gün bu ben tamamen içimizden düşerse, işte o zaman sahip olduğumuz titreşim, Allah'ın sevgi ve hayat dolu titreşimi olur. Ve bu, peygamberlerin mucizeler yaratmalarının bir sırrıdır. Şimdi ise belki sizin de sorunuz olan bir sorunun cevabına geliyoruz. Neden negatif şeyler düşündüğümde ya da söylediğimde hayatıma giriyor? Ama ne kadar olumlu şeyler söylesem ve düşünsem bunlar gerçekleşmiyor. Umarım bu bölümde Mevlânâ'nın öğretilerinin büyüklüğünü ve gücünü kavrayabilirsiniz. Bunlar gizli anahtarlar. Sadece büyükler bu adresleri bilir. Bunun nedeni çoğumuzun zihinsel benlik yani ego içinde olmamızdır. Zihinsel benlik, ışığı, iyilikleri, sevgiyi, bereketi ve bolluğu gerçekten çekme potansiyeline sahip değildir. Zihinsel benlik karanlık bir doğaya sahiptir ve taşıdığı titreşim çok düşük frekansta, neredeyse şeytani bir titreşimdir. Bu düşük titreşime uyumlu olan şeyler hayatınıza girer. Mesela olumsuz insanlar veya hayatınızı mahveden para. Etrafınızda sadece parası olduğu için hayatı kararan kaç kişi tanıyorsunuz? Düşünün, bu durum gerçekten de çok üzücü ve düşündürücü değil mi? Ben şahsen birçok örneğine şahit oldum. Çünkü zihinsel benlikte çok düşük bir frekansa sahibiz. Diyelim ki ben tam olarak zihinsel benlikteyim. Sözlerim, düşüncelerim ve hislerim nereden geliyor demiştik? Merkezimden geliyor. Peki, merkezim ne durumdadır? Şeytanın kontrolü altında. Allah yoksa orada her şey şeytan olur. Maddi dünya diyor ki, gelin bu sözlerle, düşüncelerle ve duygularla çalışın. Onları bu şekilde düzenlerseniz, şu şekilde eğitirseniz, bir araba hayatınıza girer. Ancak bunun cevabını geçen derste vermiştik. Benim içsel doğam bozuk, ben karanlığın doğasındayım. Sözlerim, düşüncelerim ve hislerim sadece karanlığın hizmetinde. Hatta ışığın diliyle bile. Bakın bir örnek vereyim.
Daha iyi anlarsınız. Bir adam ve kadın arasında bir anlaşmazlık varsa ne yapmalılar? Onlar büyüklerin öğretilerine başvurmalılar. Alanı açmalı, birbirlerini kabul etmeli, birbirlerinde aşkı tanımalı ve aşkı titreşime geçirmeliler. Bunun yerine ne yapıyorlar? Gel, otur, konuşalım diyorlar. Neyle? Zihinsel benlikten gelen düşüncelerle. Peki bu zihinsel benlik kimdir? Bu kimin aklı? Halkın. Bu halk cennette mi? Şu anda cehennemde yananlar da aynı halk değil mi? Neden onlardan taklit edeyim? Bugün kendimden bir düşüncem yok. Kendime ait tek bir sözüm yok. Bunların hepsi uykuda olan insanları taklit etmenin bir ürünü. Hatta gidip büyüklerden bile taklit etmedik. Oysa Mevlana bile benden de taklit etmeyin der. Gittik, halktan taklit ettik ve bu taklidin sonucu şu oldu. Gel, oturup konuşalım. Konuşma nedir? İçimde bir şeylerle özdeşleşme sonucu diyorum ki bu iyi, bu kötü. Sen de kendi içinde başka şeylerle özdeşleşmişsin. Her birimizin bir sürü düşüncesi var. Bu düşünceleri dile getiriyoruz. Bir yerde sen alttan al, bir yerde ben alttan alayım. Sonra da hayatımızı yaşayalım. Oturup konuşurlar. Bir gün, iki gün, beş gün iyi hissederler. Sonra tekrar başlarlar. Ama bu acı ve ıstırap üretme fabrikası, yani zihinsel benlik, içimizde yerli yerinde duruyor. Bu değişmedikçe hayatım iyi olamaz. Şu anda bu karanlıkta yaşayan bizler de aynı durumdayız. Siz birisini gözünüzde canlandırın. Kabul ettiğiniz herhangi birini. Bu kişi Allah'ın kuludur. Allah'ın oğludur. Allah'ın kızıdır diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin. Ama ben eğer zihinsel benlikteysem o zaman ben şeytanın kuluyum. Şimdi dışarıda belki iyi işler yapıyor olabilirim. Ama gerçekte bu nefsimle olduğum sürece ben şeytanın kuluyum. Peki şimdi kendiniz kendinize cevap verin. Ben gerçekten de şeytanın bir kulu, onun emrinde bir varlık olabilir miyim? Sözlerimi, düşüncelerimi ve duygularımı şeytandan alıp, karanlıkla dolup, iyi şeyleri hayatıma katabilir miyim? Mümkün mü? Tüm kendini bilme yolculuğu bunun içindir. Bunu yapmayan kimse bu yola gelmez. Çalışma, kendin üzerinde çalışmaktır. Çalışma, kök üzerindedir. Dal ve yapraklar üzerinde değil. Eğer bu kök değişirse her şey düzelir. Neden biz, peygamberlerin ya da büyüklerin sahip olduğu söz veya kelam gücüne sahip olamıyoruz? Çünkü onların merkezindeki boşluk bizde yok. Bizde ise o merkez nesnelerle dolmuş durumda. Mesih ölmüş olan insana bir kelime diyordu. Kalk, o kadar. Adam birden ayağa kalkardı.
Şimdi biz bunu yapalım. Mümkün mü? Ama gelin iki negatif söz söyleyelim. Oğlum, tatile gidiyorsun, dikkat et, kaza yapma. Kaza oldu. Ben hep derdim ki, Allah'ım ne olursa olsun, yeter ki namussuzlara muhtaç olmayayım. Oldum. Her şeye dayanabilirim ama eşimin ölmesine asla katlanamam derdim. Öldü. Allah insanı her şeyle sınasın ama fakirlik ve hastalıkla sınamasın. İkisi birden oldu. Zihinsel benliğimizde bu üç gücü kendimize karşı öyle kolaylıkla ve acımasızca kullanıyoruz ki, hiçbir düşman bizim kendi kendimize verdiğimiz derin ve kalıcı zararı asla veremez. Bakın, Mevlana insanın sorunlarını ne kadar da güzel ve derinlemesine tespit etmiş. Sadece dinle. Bu düşünceler sana konuşmanı emrediyor. Biri geliyor ve sana sevgi nedir diye soruyor. Bilmiyorum de, konuşma. Eğer konuşmak istersen, zihinsel benlik devreye girer. Sen onların arkasından konuşursun ve tüm bu düşünceler ve sözler duygulara dönüşür. Bunların hepsi negatiftir, düşük frekanslıdır ve bunlar hayatına birçok olumsuz şey getirir. Gerçekten değişmek isteyen herkes için yol tamamen açık. Sadece yirmi dört saat boyunca kendinize derinlemesine bakmanız yeterli. Bakın, sizin konuşmalarınız neler? Siz derken kendimden bahsediyorum. Genelleme söylüyorum. Konuştuklarımızın çoğu eleştiridir, şikayettir, suçlamadır, dirençtir, yargılamadır, yalandır. Kendinize bakın. Sadece yirmi dört saatlik. Bunlar olmasa sorunlarımızın yarısı çözülmüş olur. Her seferinde şikayet etmek için ağzımızı açtığımızda, her seferinde birini ya da kendimizi suçladığımızda aslında o meseleye daha fazla güç veriyoruz ki hayatımızda bize daha çok acı versin. Zihinsel benliğimizdeki konuşmalarımız bu. Konuşma konusunda zihinsel benliğimizdeki durumumuz o kadar vahim ki hatta çocuklarımız bile belli bir yaştan sonra artık konuşmalarımıza tahammül edemiyorlar. Eğer düşüncelerimizdeki mevcut durumumuzun tam olarak ne olduğunu bilmek istiyorsanız basit ve anlaşılır bir formül var. Bir düşünce geldiğinde bu düşünce kesiliyor. Sonra bir sonraki düşünce geliyor. Bu iki düşünce arasındaki boşluk, yani düşünceler arasındaki mesafe sizin özünüzdür. Düşünceler arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa siz de o kadar çok özünüzdesiniz. Düşünceler birbirine ne kadar bağlı ve arka arkaya olursa siz de o kadar çok zihinsel benliğinizdesiniz.
Peki bu düşünceleri aslında kim üretiyor? Bu konuşmalarımız, bu düşüncelerimiz ve bunlardan doğan duygularımız da her zaman bozuk ve problemli. Sonra da iyi ve uyumlu bir eş çekmek istiyoruz. Bereket getirecek para çekmek istiyoruz. İyi bir evlat çekmek istiyoruz. Canım bu şekilde olmaz. Zaten zihinsel benlikte sorunluyuz. Bu sözler, düşünceler ve duygular sürekli aleyhimize çalışıyor. Sabahtan şimdiye kadar sahip olduğunuz duygulara dikkat edin. Sabahtan beri hangi düşüncelere sahiptiniz? Sabahtan beri hangi sözleri kullandınız? Eğer kendi özünüze doğru bir adım atmadıysanız ve zihinsel benlikte yaşıyorsanız bunların çoğu olumsuzdur. Bu şekilde bu üç gücü kendimize karşı kullanmış oluyoruz. Oysa bu üç güç bizim hayrımız için verilmiş. Bunlar bize güzel şeyleri hayatımıza dahil edelim diye verilmiş. Bu sayede hem kendimiz iyilik ve bereket görelim hem de başkalarına verelim diye. Zihinsel benliğinde olan insan akşama kadar başkaları hakkında konuşur. Dikkati ve odağı başkalarında. Ya nasihat ediyor ya da yönlendirmeye çalışıyor. Ya şunu yap bunu yapma diyor ya da onların dedikodusunu yapıyor. Kendisi üzerinde çalışmıyor. Kendisine odaklanmıyor. Gerçekten eğer kendimize zaman ayırıp çalışmak istersek, başkalarına vakit ayıracak zamanımız kalmaz. Ben en büyük hatalarımın zirvesindeyken her şeyi bildiğimi sanıyordum. Nuh tufanı gelmiş hayatımda her şeyi silip süpürmüştü. Affet Allah'ım, bilmiyordum demek yerine teslim olup başımı eğmek yerine bir trafik kazası yüzünden hapse girdim. Diğer mahkumların yanına oturmuş, diyorum ki ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Onlara yol göstermeye çalışıyordum. Siz ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorlar. Onlara yol göstereyim diye benim oraya gitmemi bekliyorlar. Bunların hepsi zihinsel benliğin aptallığıdır. Şimdi siz bu üç büyük gücün gerçekten ne kadar büyük olduğunu biliyorsunuz. Ve eğer bu üç gücü kendi yararınıza kullanabilirseniz, hayatınıza ne kadar çok iyilik ve bereket gireceğini düşünün. Peki neden bunun için zaman ayırmıyoruz? Çünkü başkalarıyla meşgulüz. Çünkü zihinsel tembelliğimiz yarın başlarsın diyor. Öbür günden itibaren başlarsın diyor. Hatırlıyor musunuz? Mevlana kaçınma bölümünde bize ne demişti? Dedi ki, sakınmak tedavinin aslıdır. Şu anda asıl kelam gücümün bana geri dönmesi için yapmam gereken şey susmaktır. Yorum yapmamak. Günlük olarak benden birçok soru soruluyor. Hepsinin cevabı bilmiyorum olmalıdır. Mesela size şükür nasıl olur diye sorulsa, git büyüklerden öğren deyin.
Merkezindeki boşluk oluşup ve Allah senin aracılığınla konuşana dek sessiz ol. Konuşmak istersen de sorun değil, bir süre bekle, sadece Mevlânâ'nın öğretilerinden anlat. Peki, bu düşünceyle ne yapalım? Düşüncelerden sakınmaya başlıyoruz. O düşünceler ki bana şunu yap, bunu yapma, kork, şu tedbiri al diyor, hemen baştan ondan kaçınırım, sözlerine kulak asmam. Tabii bazen dinlememiz de gerekiyor. Düşüncelerin dersini almamız lazım ama oraya henüz gelmedik. Düşünceleri o kadar ciddiye aldım ki, düşünceler güç kazandı ve arka arkaya gelmeye başladılar. Hayatım düşüncelerim oldu. Sakınıyorum, sabrediyorum, şükrediyorum. Yavaş yavaş düşüncelerimin hızı azalıyor. Bu taraftan konuşmuyorum. Kendim üzerimde ise çok yoğun çalışıyorum. Özdeşleşmelerimin üzerinde çalışıyorum. Bunları tespit edip bırakıyorum. Kendimiz üzerinde çalışmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş ne kadar sessizlik içimizde artarsa düşüncelerin hızı o kadar azalır. Düşünceler susuyor. Konuşmalar azalıyor. Özellikle soru sormak ortadan kalkıyor. Her seferinde bir kimliklenme sizden gittiğinde, bunda hiç şüpheniz olmasın, duygularınız harika olacak. Siz bu şekilde yaşamaya başladığınızda, yavaş yavaş şu anda çalışan bu üç güç sizin içsel doğanıza göre, çünkü doğanız değişiyor, hayatınıza güzel şeyler getirmeye başlıyor. Bugün bir hikaye paylaştım. Bir sahne gördüm. Bir grup insan hayvanat bahçesine gitmişti. Orada birkaç hayvan kafesin arkasında acı çekiyordu. Onlar ise bu duruma gülüyorlardı. Sonra çok üzüldüm. Hikayenin ana konusu şuydu. Herkesin hayvanat bahçesine gidip hayvanları kafesin arkasından izleme gücü yoktur. Özellikle de vahşi hayvanları. Herkesin sirke gidip hayvanların acımasızca öldürülmelerini izleyecek gücü ve isteği yoktur. Hayır, özel insanlar ister. Kendiniz üzerinde çalıştığınızda artık dedikodu yapacak gücünüzün olmadığını görürsünüz. Birinin arkasından kötü konuşacak gücünüz kalmaz. Artık başkalarına olumsuz sözler söyleyecek, onların hakkında kötü düşünceler besleyecek gücünüz kalmaz. Bakış açınız değişmiştir. Artık başkalarında, şöyle diyeyim, başkalarında kusur görme gücünüz kalmaz. Bunlar, bu üç temel gücün yani sözün, düşüncenin ve duyguların şu anda tamamen ve kesinlikle sizin lehinize çalıştığının açık ve net işaretleridir. Sonra görürsünüz ki sözleriniz güç kazanmıştır. Bu boşluk giderek büyüyor, alan genişliyor. Ve o genişleyen alandan Allah size ne söylemeniz gerektiğini bildiriyor ve sizi yönlendiriyor.
Bir sözü basitçe söylediğinizde ama o sözün titreşimi olduğu için karşıdaki kişiye etkisi oluyor. Çünkü şu anda kelam gücünüz Allah'tan geliyor. Ama biz zihinsel durumda olduğumuzda sözlerimizin gücü nereden gelir? Karanlıktan gelir. Ne kadar çok bu beyitleri okur, bu öğretileri dinler ve kendimiz üzerinde çalışırsak bu benlik daha da küçülür. Bu üç güç daha çok bizim yararımıza çalışır. Şu anda ne kadar olumsuz düşünür veya konuşursak bunlar hayatımıza giriyor. Bunun sebebi biz bedensel varlıklar olmamız. Biz zihinsel benliğin cinsindeniz. Acının doğasındanız. Bize daha fazla acı veren şeyler hızla hayatımıza girer. Biz acıyı hayatımıza nasıl sokacağımızın dilini gerçekten biliyoruz. Ama ışığı hayatımıza nasıl sokacağımızın dilini bilmiyoruz. Çünkü burada gerçekten de bir dönüşümün olması gerekiyor ve henüz bu dönüşüm gerçekleşmedi. Henüz kendimiz üzerinde yeterince çalışmadık. O halde tam da bu andan itibaren zihinsel benliğin bize gösterdiği tüm düşüncelerden tamamen kaçınıyoruz. Şunu fark edin ki, zihinsel benliğin kafamızda yarattığı düşünceler, görünüşte bizim aleyhimize olsa da, aslında gelişimimiz için gereklidir. Düşüncelerin dersini alıyoruz, onlardan kaçınıyoruz. Düşüncelerin peşinden gitmiyoruz. Kimliklerle özdeşleşmeyi bırakmaya çalışıyoruz. Tekrar ediyorum, özdeşleşmeler sizde olduğu sürece, yani o benlik sizde olduğu sürece, bu benlik her geçen gün daha da güçlenir. Harika bir duyguya sahip olamazsınız. Kalıcı harika his, bu benliğin düşmesinden sonra gelir. Özdeşleşmelerin gitmesinden sonradır. Bunlar üzerinde çalışmalısınız. Ne kadar çok çalışırsanız, bu üç gücün bereketlerini hayatınızda o kadar çok görürsünüz. Ve onlar sizin hayrınıza nasıl çalışıyorlar? Bunu fark edersiniz. Umarım bu bölümde sizin için faydalı olmuştur. Hepinizi Allah'ın kudretli ellerine emanet ediyorum. Allah'ın korumasında mutlu ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.